Ege Karahallı, Mustafa Hoca İlköğretim Okulu'na gidiyorum. Sınıfım 2B.
Evet, Ege bize 20 işlem 1 saniyede paritmetik olarak flash hafızan çalışması yapacak. 1 ve 5 arası sayıları kullanacak. Ege bizimle yaklaşık 1,5 aydır beraber çalışıyoruz. Değil mi Ege'ciğim?
Hı hı.
Evet. Hazır mısın Ege?
Hazırım.
Başarılar diliyorum.
71.
71 buldu Ege. Bakalım. Evet. Aferin Ege'ciğim. Tebrik ediyorum seni. Harikasın.